Herkese selam insanlar, bugün sizlerle birlikte hayatımda ilk defa Squad Busters oynayacağım arkadaşlar. Sizlerle birlikte bakalım nasıl bir oyunmuş. Şimdi yaşımız arkadaşlar bildiğiniz gibi bizim yaşımız artı altmış olduğundan dolayı şaka yaptım. Gerçeğinde girmeyelim arkadaşlar ama otuz altı iyidir arkadaşlar. Şimdi tamam dedim. Abi bismillah dedim. Oha, Super Mario sesi var. Arkadaşlar cidden bir Super Mario vibe aldım ama arkadaşlar bu videoda Squad Busters kasıyor mu lan oyunu hafiften? Karakter şeyi bana biraz tuhaf geldi ama nasıl indirilir onlar haricinde e, onları falan göstereceğim arkadaşlar biraz sizlere. İlk defa Squad Busters çekeceğim. Niye kasıyor ben anlamadım. Dokunmayı bırakarak saldırırsın diyor. Abi şimdi bu, bu olay benim hoşuma gitmiyor. Neyse. E, ben arkadaşlar oyuna ön yargılaş, yaklaşmak istemiyorum ama bilmiyorum arkadaşlar, kendim düşünüyorum, birazdan söyleyeceğim. Hayatımda ilk defa oynuyorum ben de bu arada arkadaşlar. Takımına abi El Primo'yu alırım ben bu arada. Bakalım karakter şu an bebek lan. Oğlum bana çok tuhaf geldi karakter bu arada. Evet, turbo özelliğini kullanmak için tut. Yani oyunu biliyoruz zaten arkadaşlar ama şimdi saldırmak için bu şekilde bırakıyoruz sanırım. Arkadaşlar gerçekten şöyle güzel bir like gelirse bunu biz seri haline dönüştürebiliriz. Bilmiyorum sizlerden nasıl bir destek gelecek. Şöyle arkadaşlar ee, bilmiyorum yedi yüz like gelir mi? Aynı zamanda Squad Busters videoları ve Brawl Stars videoları için tabii ki de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bakalım ağaç kırıyoruz lan. Arkadaşlar öncelikle şunu söyleyeyim. E, dürüstçe söyleyeyim arkadaşlar, ben oyunu e, pek fazla beğenmemiştim. Şimdi oynayacağım videonun sonra sizlere son düşüncelerimi söyleyeceğim ama bilmiyorum abi, ben Moco oyununu daha çok sevdim açıkçası. Köprü kırıldı abicim. Bakalım elmas madeni açıldı diyor. Şimdi Squad Busters bu maç bittikten sonra arkadaşlar Squad Busters'da nasıl indirildiğini size söyleyeceğim bu arada. En fazla elmas toplayan kazanır diyor. Buradaki hesaplaşma ve elmas kapmaca benzeri gibi tam gaz ne lan? Doktor falan filan var. Hayırdır oğlum siz? Buradan elmas topluyoruz abicim ve kaçıyor muyuz? elli saniye kaldı. Bunlar bot değil mi acı dayı ya? Neyse şunları bir keselim arkadaşlar. Bak bu, be, bu olay benim çok hoşuma gitmedi açıkçası arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Ee, ben bırakıp saldırması falan filan ama bakalım şimdi oyun sonunda belki beğeniriz arkadaşlar. Çok da fazla ön yargılı davranmayalım oyuna. on sekiz elmasımız oldu. Şimdi şuradan bir karakter alalım. Tank, nişancı mı alalım, ne yapalım? Buradan barbar alalım abicim bir tane de. on sekiz elmasımız oldu. Bakalım arkadaşlar, bilmiyorum global çıkacak gibi duruyor. Brawl Stars'a böyle Squad Busters Shelly diye bir kostüm geldi. Turbo'yu basalım abicim şuradan. Abi biz ne yapıyoruz şu anda? Ee, direkt ben kaçmam mı gerekiyor yoksa? Ha, elmas kıracağız. Tamam. Dalın lan oğlum. Dalın şu goblini bir alın. Tamam on, dokuz, sekiz, yedi. Oğlum arkada Ryan'ın sesi var bu arada arkadaşlar, fark ettiniz mi? Ve girerken Ryan'ın sesi vardı. Oğlum adam Brawl Stars'a kaçıp seslendirmenliğe başlamış lan. Ee, yok lan bu Ryan'ın sesi bilmiyorum. Finish. Evet sonuçlar elli bir tane elmas toplamışız. Arkadaşlar severseniz ekipte de böyle adımı mı gireceğim abicim? Pardon dur yanlış girmeyelim arkadaşlar. Titan. Evet oyundaki adımızı seçtik arkadaşlar. İlk elmas. Ee, abi ben bunu kabul etmek istemiyorum ya. Neyse bismillah inşallah arkadaşlar kapı çalmaz biraz da. Evet abi ben biraz her oyunda bu var ya. Oyunu biraz incelemek istiyorum. Şimdi arkadaşlar Squad Busters nasıl indirilir size söyleyeyim. Öncelikle bir tane V P N uygulaması indirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Ben Tuğuk V P N indirmiştim. Gidip indirin arkadaşlar bu uygulamayı. Daha sonra Kanada, Meksika ya da İspanya gibi, İspanya var mıydı? İşte bu ülkelerden birine bağlanan beta'ya çıkan ülkelerden birisi zaten Squad Busters'ın videosunda vardı arkadaşlar.
Bu ülkelerden birine V P N'le bağlanmanız gerekiyor. Daha sonrasında arkadaşlar hiç kullanmadığınız bir Google hesabı varsa Google Play Store'dan giriş yapacaksınız. Ve oradan yani kullanmadığınız hiç giriş yapmanız bir hesap varsa arkadaşlar. Yoksa da yeni bir Google hesabı açın arkadaşlar. Daha sonra Google Play Store'dan girin. E, Brawl Stars yazın. Daha sonra Supercell yazın. Tıklayın arkadaşlar. Ve oradan da zaten Squad Busters oyunlar içinde göreceksiniz arkadaşlar. Bu arada bismillah dedim, ben girdim. Yani yapmanız gereken şey V P N uygulaması indireceksiniz. İspanya, Kanada'ya, Meksika falan, ben Meksika'ya bağlanmıştım arkadaşlar. Oradan bağlanacaksınız ve hiç kullanmadığınız Google hesabından girip indirebileceksiniz V P N ile birlikte. Bu arada Brawl Stars'a bayağı benziyor. Bu da arkadaşlar aşamalıdaki mesela eşleşmeye benziyor. Bir de oyunda kutular falan filan var arkadaşlar. O da Star Drop'lara benziyor. Kazanmak için elmas topla, turbo yüklemesi diyor. Her yerden çizme çıkıyor. Şimdi arkadaşlar bismillah dedim. El rolüne başlayalım. Evet, emotlarımız var. Evet, Brawl Stars'a bayağı benziyor. Zaten tüm Supercell oyunlarının karışımı bu oyun. Bu bizi öldürür mü abicim? Bu arada öldürdüğü zaman direkt maçtan çıkıyor muyuz? Ben anlamadım tam olarak arkadaşlar. Neyse bakalım. Turbo, üç tane turbo hakkımız var sanırım arkadaşlar. Şimdi şunları bir toplayalım. üç tane altınımızı topladık arkadaşlar. Buradan gelip yeni bir karakter açabiliyoruz sanırım. Ne açalım? Bir tane daha el firma alalım. Tamam. Şu bunlar bot herhalde. Hem botlar var oyunda arkadaşlar, hem de şeyler var herhalde. Gerçek oyuncular var. Bir de hem bebekler var hem de şeyler var galiba arkadaşlar. Böyle karakterlerimizi yükseltebiliyoruz. Bebek, e, hero, miro falan bir şeyler vardı arkadaşlar. dört tane şimdi turbomuz var. altı mı toplayacağız abicim? Hem altın hem elmas topluyoruz. Şunları bir alalım arkadaşlar. İskeleleri toplayalım. Yukarıda kutu mutu falan bir şeyler var lan arkadaşlar. Bu arada ben de ilk defa oynuyorum. Daha önceden videosunu izlemiştim tabii ki ama ya videosunu izledim, pek beğenmemiştim <laughs> arkadaşlar. Bakalım bu yani sizler tabii ki beğenmiş olabilirsiniz. Videonun sonunda ben de sizlere söyleyeceğim. Oyuna hoşuma giden yanlar var ama hoşuma gitmeyen yanlar da var abicim, bakalım. Ya birazcık bilmiyorum, bu bebekten ee, daha sonra yükseltme muhabbeti bana biraz garip geldi. Eski daha iyi değil miydi be abicim? Bilmiyorum. Bakalım şimdi bu şekilde ben saldım mesela. Kendi kendine oynuyor arkadaşlar. Buradan altın topluyoruz. on altınımız var burada. Mesela şunları bir kıralım. Çalılar falan bak. Abi Brawl Stars'a bayağı benziyor lan. Mesela bu hesaplaşma gibi bir şey. Şimdi arkadaşlar aldık. on dört altınımızı aldık. Önce şuradan bir turbo ile şunu bir yapıştıralım kardeşim. Greg var. Greg mi alalım? Oğlum sürekli aynı karakter geliyor. Colt alamıyoruz ya. Neyse bir tane daha barbar yapıştırdım. Turbo yüklemesi var abi. Şunları şunları bir toplayayım ben. Arkadaşlar oyunu sizler nasıl buldunuz yorumlar kısmına yazın arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi severseniz e, seri haline dönüştürebiliriz. Hatta Squad Busters içinde <laughs> Squad Busters karakterinin yedi yıllık hayat hikayesi. Oğlum oyun çıkalı daha bir sene olmadı. Squad Busters'ın bir yıllık hayat hikayesi serisini yapalım mı arkadaşlar? Şunu bir alalım. Bilmiyorum, Squad Busters'da güzel içerikler üretilebilir aslında ama oyun daha beta'da arkadaşlar. Aslında çok da fazla bir şey beklemek yanlış olur. Çünkü Brawl Stars beta'dayken kötü bir oyun açıkçası. Pek fazla bir cacıya benzemiyordu. Daha sonra efsane bir hale getirirler. Bakalım şu anda daha pek E, yorum yapmak için erken olduğunu düşünüyorum arkadaşlar ama Moko diye bir oyun var arkadaşlar. O bana çok daha eğlenceli gelmişti. Onu muhtemelen çoğunuz oynamadınız arkadaşlar ama Moko diye bir oyun var Supercell. O da biraz Brawl Stars'a benziyor. Ya Brawl Stars, e, Supercell'in sildiği tüm oyunlarda video çekeceğim arkadaşlar ben inşallah yakında. O videoyu kaçırmayın. Ha, aynı zamanda bugün yarın da bir tane link videosu çekmeyi düşünüyorum Brawl Stars'ta. on beş tane falan kostüm linki vereceğim sizlere. Biraz değişik bir konseptle. Oha golem oy. Oğlum bu bizi keser mi? Gerçi kesemez herhalde, daha yeni başladık oyuna. Abi şu anda pek yetenek gerektirmiyor zaten. Direkt ben bırakıyorum, adamlar kendini saldırıyor. Domuz binisini alamıyoruz. Barbar çağırdım abicim. Burada kutuyu kırınca ne oluyor? Elmas, tamam. Şu anda birinci biziz arkadaşlar. Şu topluluğun içerisine karıştım. Ee, bunları kestik arkadaşlar. Şurada bir tane daha sandık gördüm. O sandıktan Colt molt yok mu hiç keskin nişancı? Neyse bir tane Eltro çağırdım. Golem falan baba bak. Bak şu muhabbet hoşuma gitti. Hem oyunda arkadaşlar botlar var hem de şeyler var. Güzel. Gerçek oyuncular da var ya. Bunlar gerçek mi bilmiyorum. Onlar da bot olabilir arkadaşlar. Oha. Lan oğlum onu bana sal ya. Mor sandık çıkmıştı, Allah kahretmesin. Oğlum biz niye üç kişiyiz lan? Ölüyor mu bizim karakterler anlamadım ben. Dur, mor sandıktan ne çıkıyor? Aynı şeyler çıkıyor abicim. Onları değiştirmememiz bize. Neyse şunları toplayalım arkadaşlar. Benim elemanlar öldü mü ben anlamadım arkadaşlar bu arada. Bizim sayımız azalmış. Neyse şunları bir... Abi arkadaki ses Ryan'ın sesi bu arada lan cidden. Herhalde Ryan'ın sesi. Neyse şurada bir topluluk gördüm arkadaşlar. Oraya bir karışmak istiyorum ve kırk beş elmas topladık. Şurada bir tane chest var. Bunlar değişmiyor abicim herhalde. Bir tane daha Greg aldık. Tamam. Greg şu anda Greg ordusu topladık arkadaşlar. Greg de Hayday'den bir karakter bildiğiniz gibi. Şunu aldım. El Primo. Bunlar yıldız basıyoruz galiba lan. El Primo level mı? Lan elmas topla. Elmas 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 elmas. Elmas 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 lazım abi. İkinci A birinci. Son saniyede birinciyiz arkadaşlar. Finish. Tamam. Abi biraz oyunu incelemek istiyorum. Gameplay olarak değil de. Evet birinciyiz. Beşinci de koca kafa var. Yedinci yarım ekmek. Oğlum bayağı Türk var lan galiba. Türkiye'ye niye çıkarmadı bu adamlar bilmiyorum arkadaşlar ama. Birinci sıra bonus artı dört tane bir şey verdi. Sandık aç diyelim. Evet bu Star Drop'a benzer bir sandık açılımı yapacağız galiba. Hadi bismillah bak. Kanaldaki ilk Squad Busters sandık açılımı. Brawl Stars'ta acayip şanslıyım arkadaşlar. Abi burada da süper büyük mü? Sıradan ve süper büyük. Evet mükemmel. Süper büyük yine çıkıyor ve barbar çıktı. dokuz tane bebek barbar bu arada. <laughs> Tamam. Bakalım arkadaşlar yeterince barbar topladın artık onları evrimleştirebilirsin diyor. Bu arada oyunu Türkiye'de çevirmişler arkadaşlar. Türkiye'ye çıkmamasına rağmen <laughs> değişik bir muhabbet. V P N indireceğimizi tahmin etmiş adamlar. Oo abi şu karaktere ben bakmak istiyorum ya. Evet yeni evrim abi. Bismillah dedim ve aa, klasik barbar yaptık. Güzel bakalım. Belirli sayıda düşman etne elit barbara dönüşür diyor. Burada arkadaşlar süper var ve burada da ultra var. Yakında geliyor. Bu e, yakında gelecek muhtemelen. Abi ben karakterlere bakmak istiyorum. Goblinimiz var ama gözükmüyor mu lan bunlar? Yani tam gözükmüyormuş arkadaşlar. O biraz kötü oldu. Shelly var arkadaşlar. Brawl Stars'ta neler var abi onu merak ediyorum. Bu ne? Mesela yeni karakterler var mı abicim? Mesela Maisie falan var mı oyunda? Aa Max var, hem de sokak kıyafetli Max var lan. <laughs> Oha adamlar kostüm eklemiş.
Onun haricinde az, biraz az karakter var galiba arkadaşlar, bilmiyorum. Onun haricinde Valkyrie mi var? Bu ne lan bu? Nerede yazıyor abicim? Bu kim? Tank. Oğlum karakterin adı belli, tank mı lan? Aa, Penny var arkadaşlar. Onun haricinde kim var? Bu kim? Ağır silahlı. Ya bunlar şey lan. Ee, Bumbiş'ten galiba. Evet, burada B var arkadaşlar. Brawl Stars'tan bayağı bir karakter var. Shelly var burada. Okey. Cadı var. Onun haricinde bu arada e, İngilizce isimleri onlar hem de arkadaşlar bildiğim takım ismi olan karakterler bir arada mega karakterler. Evet, onun haricinde ödüller al. Burada bir pesimiz var galiba arkadaşlar. Karakterler evrilmiştir. Portal enerjisi var. Dünyalarda ilerle. Evet, yeşil dünya. Aa bak, hikaye tarzı bu oyunsa severim bu arada bak. Şu anda yeşil dünyadayız arkadaşlar. Onun haricinde ne var? Çöl diyarı var. Clash Royale gibi galiba biraz. Onun haricinde ya oyun galiba tüm oyunların karışım gibi bir şey arkadaşlar. Kraliyet dünyası var. Üçüncü arena mı bu? Kraliyet dünyası. Bak Clash Royale'deki arena e, şeyine benziyor. Dördüncü ne var lan? Sahil dünyası. Bu biraz bumbiş teması mı abicim? Burada ağır silahlı falan görüyorum. Savaş modları. Oo bak oyunda güzel yanlar var. Güzel yanlar var. Bakalım mesela. Yani destan sandık var arkadaşlar. Ender sandık var. İfade paketi var. Bu ifadeler buralarda <laughs> yıllar sonra gelmişti arkadaşlar ve takım lig var. Ya burası biraz kısa bitiyormuş ama olsun. Evet, koldu açtık arkadaşlar. Burada biraz çizim daha değişik ama arkadaşlar olsun. Bakalım yeşil dünyadayız. Onun haricinde yeni Barbara ve Colt'u deneyelim. Burası ne pes mi oluyor ya? Bu kupa yolu gibi bir şey oluyor galiba arkadaşlar. Ona benzer bir şey. Burada tam okçu kraliçe falan filan var arkadaşlar. Bakalım abi tam grup kurma falan filan. Bunları yaparız arkadaşlar. Bir seneden bir tane daha maça girelim arkadaşlar. Evet. Aa bak burada farklı farklı Savaşçı Vadisi ve büyü yüklemesi. Bunların daha tam olarak ne anlama geldiğini bilmiyorum arkadaşlar ama girelim bakalım. Ya gameplay olarak bilmiyorum bak arkadaşlar bakalım. Büyü yüklemesi ya oyun modu değişiyor da sürekli aynı muhabbet değil mi zaten abicim? Abi güzel bismillah dedim, Colt'tan başladım. Colt uzun menzil. Mesela şöyle yaptım, uzun menzil aynen. Yani gerçi şu alan dahilinde ne kadar uzun menzil olur arkadaşlar onu da ben de merak ediyorum ama yani şu alan dahilinde çok da fazla uzun menzil değil ama sağlık olsun. Bir saniye dur. Bunlar bizi çiğ çiğ yer kardeşim. Buraya bir tank lazım. El Primo'yu çağırdım. Ama ben buradan uzarım arkadaşlar. Şimdi şöyle elmas toplamamız gerekiyor. Şu anda sıfır elmasımız var. Allah razı olsun kardeşim. Bomba geldi. Bombayı yapıştırdım ve hiçbir cacıya yaramadı arkadaşlar. Galiba kendimi mahvettim. Evet şöyle iskeleti alalım. Bomba güzel. Aksesuar gibi bir şey galiba bu arkadaşlar. Şunu temizleyelim. Şimdi şöyle şuraya uçabilir miyiz kardeşim? Tamamdır. Buradan arkadaşlar El Primo'yu ben bir yıldız daha basmak istiyorum. İki tane El Primo'muz oldu. O ardından El Primo sesi geldi fark etseniz. Evet şuradan arkadaşlar şu kutuyu toplayayım, şimdi altın çıktı. Şurada bul mu? Bul ha, bunu map'ten bulmamız gerekiyor galiba. Şuradaki iskeletleri bir toparlayalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bunlardan altın düşüyor arkadaşlar galiba. sekiz on tane altınımız oldu. Şimdi bir tane daha karakter çıkartabiliriz. Buradan Greg çıkartalım arkadaşlar. Okey. Buradan gelelim şuradaki kutuyu bir temizleyelim.
Bombamız var arkadaşlar, bak aksesuar tarzı bir şey var. Orada onu da kullanırız ama tüm herkesin kullanabileceği bir şey galiba. Yani sadece bana geldiğini düşünmüyorum arkadaşlar ben bunun. Şuradan şunu bir toparlayalım kardeşim. Bak şu ağacı kırdığım zaman oradan elmas çıkıyor mu acaba? Şu anda çünkü benim hiç elmasım yok galiba. Aa dur dur birinciyim. Birinciyim arkadaşlar tabii ki. Ulan benim esprim vardı bu oyunda. Squeak Busters diye arkadaşlar. Espriyi tapulamıştım bu arada. Espriyi çalmayın arkadaşlar sakın ha. Bu oyunda da bizim için Squeak Busters unutmadan arkadaşlar. Yorumlarda yazın. Bak bu oyunu nerede görürseniz arkadaşlar adına Squeak Busters yazın, tamam mı? Bundan sonra bu oyun adı Squeak Busters kardeşim benim. Espriyi tapuladık. Şöyle bırak gel, şu atak tuşunun olmaması bana eksik gibi geldi abi ya. Bilmiyorum yani. Böyle bir sanki pek bir şey e, yani saldırıda mı hissedemiyorum arkadaşlar, anladınız mı? Ya neyse oyun ekibi bunu düzeltir inşallah arkadaşlar. O bana biraz eksiklik gibi geldi ama bakalım. Brawl Stars'a baya benziyor bu arada arkadaşlar. Evet. Lan köprü kırıldı, Allah kahretmesin seni. Bir saniye şuradan şunu böyle bir toparlayalım. on yedi altınımız var. Sizler oyunu indirin arkadaşlar, bir oynayın bakalım. Belki bu oyun içinde bir detay videosu falan çekebiliriz arkadaşlar. Bilmiyorum, detay olabilir. Gizem varsa gizem olur. Aa gaz, bak buranın gazı da şöyle diken falan bitki çıkıyor arkadaşlar. Tamam şunu abi bombayı bir kullanalım da yine kullanamadık, Allah kahretmesin. Şöyle şuradan yirmilik bir kolt yapıştıralım arkadaşlar. Şuradan şu an kaçıncıyız? sekizinciyiz. Bak bombayı yapıştırdım. Orayı daha az mı kırdık? Aa gaz geliyor lan. Gazlı elgerci de oradan bitki falan filan bir şey geliyor. Şuraya arkadaşlar geldim, bir bomba yapıştırdım. Aa sürekli bomba spamlayabiliyorum lan. Bir bomba daha yapıştırdım. Tamam güzel. Bizimkiler saldırıyor da bizimkiler ölüyor mu anlamadım lan ben. Şuraya bir bomba daha yapıştırdım arkadaşlar. Abi şunları ben bir toparlamak istiyorum bir şekilde. Şöyle kaç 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 kaç. Şunlara bir alabiliriz sadece abi, tamam. Bizim ekip şu an iyi arkadaşlar da şuraya bir bomba yapıştırdım. Aa bak destan sandık mı bunlar, ne geldi? Abi buradan bir barbar daha yapıştırdım. Oo bak bizim barbarımız da kılı. Aa yavru ejder var lan oyunda. Aa şey aldım, elmas maden açılıyor. Şu elmas madenine doğru koşalım arkadaşlar. Şu elmas madeninde şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi elmasımız oldu abi, yapıştır. Yapıştır, şunu kırabiliyor muyuz? Kıramıyoruz ama elmas çıkıyor buradan galiba. Şunları bir aldım, şuraya bomba yapıştırdım. Oğlum oyun şu anda var ya, nedensizce böyle bir hafiften bir sarmaya başladı arkadaşlar. Şu elmas madeninden ne yapabiliyoruz abicim? Şuradan emoji falan o ya buraya Allah rızası için şu toksiklik emoji atmayın. Dislike'ı buraya getirme süper, Allah rızası için ya. Şunları bir elli sekiz elmasım oldu. Bebek ejderi alabiliyor muyuz arkadaşlar? Bunlar muhtemelen birçoğu bot arkadaşlar ama aa mesela aa dur lan, barbarlar nasıl bebek ejderi buluyor arkadaşlar, ben onu anlamadım tam olarak ama Pem'in kolyesi mi lan şu, bu ne? Şunu aldım arkadaşlar. İyileştirme. İyileştirmeye bastım ve doksan bir elmasım var abi şu anda. Şu anda oyunun herkesin içinden geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar ve şu anda Squad Busters'ın hayrası oldum galiba. Gördüğünüz gibi finish. Evet, botları yendikten sonra gelen his arkadaşlar. <laughs> Evet, sonuçlar doksan bir elmasımız var. Türk var mı? Türk kakılmış mı? Efe var. Sıkıntı yok var. Değişik değişik isimler var arkadaşlar. Tamam, okey. Şu anda birinciyiz arkadaşlar. Sıkıntı yok. Her zaman olduğu gibi birinciyiz. iki yüz doksan bir elması topladık ve sandık açıyoruz. Şimdi burada Sıradan sandık açıyoruz da. Hadi bismillah. Hadi yolla. Ulan burada da şanssız arkadaşlar. Aa ender sandık geldi lan. Ama bunlar da kendi arasında büyüyebiliyor galiba. Aa bu ne lan? Sıhhiyeci geldi. Bu Bumbiş karakteri değil mi? Bumbiş Frontlines'ten biliyorum arkadaşlar. O da silinen bir Supercell oyunu sayılabilir yani. Tam Supercell değil de. Kitap var abi burada. Kitap. Aa görevler mi bunlar? Şunları bir yapıştır. Atıcı, golem, bebek ejderha. Savaş modlarımız var. Şunları bir toparla. Bak oyunun fontu olsun, işte görünüşü olsun, tasarımları güzel arkadaşlar. Bakalım büyüyor mu bunlar? Aa baba bu muhabbet güzelmiş. Lobi güzelmiş bak. Lobiyi beğendim. Bir maç daha mı giriyoruz abicim? Bak sığıyıcı var. Tamam hadi son bir maç daha giriyorum arkadaşlar. Bismillah dedim. Bakalım arkadaşlar en sonunda fikrimi söyleyeceğim sizlere. Ee, Pinyata Partisi diyor. Ulan bu var ya ilk Squad Busters bölümü. Eğer arkadaşlar böyle ileride bir Squad Busters kanalı olursak ilk olarak tarihe geçer. Ama bilmiyorum ya. Ben Brawl zaten devam ederim herhalde. Hadi bismillah dedim. Bu El Primo'yu açtık. Yani ona açıkçası böyle zaman <laughs> gösterecek arkadaşlar. Sizler hangi oyun isterseniz onu videosunu çekeriz. Şöyle bir ağlayan surat atalım. Karakterler tuhaf lan. Beyaz surat var emoji olarak. Ulan ben bunu bir saatte alamıyorum abicim yani sıkıntı. Abi neyse bir saat uğraştık bari alalım arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok. İskelet de geldi yanına. Şöyle kızgın suratımızı yapıştıralım. Abi bir şeyler ver. İyi bari güzel altın ver. Şu iskeleti de al da bir aradan çıksın ya. Arkadaşlar şuradan bizim bir e, tam yüksek hasara veren karaktere ihtiyacımız var. Şu pinyatayı bir alın abicim. Pinyatadan ne çıkıyor? Yine aynı şeyler. Tamam yine aynı şeyler. sekizinciyiz. Şeye benziyor. Brawl Stars'ta bir mod var. Neydi onun adı ya? Hani birisine kill e, yalnız yıldıza benziyor biraz arkadaşlar. Ücretsiz. Oha dur lan. Bu dünyada kim kime böyle sandık verir arkadaşlar. Squad Bus bile bize veriyor işte, gördünüz mü? Şuradan geldim. Şu pinyatayı bir alalım. Bunlar bot arkadaşlar değil mi? Tamam okey. Şöyle on elmas arkadaşlar, bir tane elit barbarımız var. Şu an sıhhiyeci. Aa çok güzel. Bunlar aa bak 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 sağlık basıyor galiba. Şey gibi, şifacı gibi arkadaşlar Clash Royale'deki hem vuruyor hem sağlık basıyor galiba. Tamam yapıştırdım abi. Bombayı yapıştırıyorum daha hızlı kesebilmek için. Bomba muhabbeti de güzel olmuş. Onun haricinde gel abi on beş altını şöyle bir El Primo yapıştırdım. Şunları alabilir miyiz dayıoğlu? Dayıoğlu onları patla şöyle bir değişik bir surat atalım. Tamam birinci de arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı yok arkadaşlar, öndeyiz. Şöyle yapıştırdım. Öfke geldi. Öfke oy bak sürekli farklı farklı şeyler geliyor bak, bu da güzel olmuş. Ama bunlar neye göre göre ben de onu tam olarak anlayabilmiş değilim ama. Birinci de arkadaşlar iyileştirmeyi yapıştırıyorum. Bunlar karakterlerin kendi özellikleri. Mesela sıhhiyecinin özelliği mi iyileştirme? Neyse arkadaşlar çok fazla sorgulamayacağım. Şöyle yapıştır. yirmi yedi elmasımız var şu anda. Birinci değiliz ama ee, şöyle yapıştır, öfke yapıştırım arkadaşlar. Elhamdülillah ayaktayız ama pardon yanlış söyledim ya. Hayattayız ama ayakta da değiliz arkadaşlar. Neyse. otuz bir elmasımız var. Birincinin otuz dört elması var. Şu an yapıştır. Bayağı bir şey gelir arkadaşlar. Buradan da ölüyor mu bizim karakterler? Oha boss'u kestik galiba. Ve birinciyiz arkadaşlar. Şunları alabilsek efsane olacak. Kardeşim şöyle sandıkları açmayı unutma diyor da sandık mı var kardeşim? O kırk bir elmasımız var. Pinyataları al. Abi şöyle bir şey attım. Bir sandık açmamız gerekiyor arkadaşlar. Sandık nerede? Pinyatayı bir sal abicim.
Oyunda hafif bir kasma var. O da arkadaşlar muhtemelen yoğun bir şey var ya, ondan dolayı olduğunu düşünüyorum. Şöyle geldim arkadaşlar. Şunları bir topluyorum. Aa, yirmi beşlik bir şey var. yirmi beş aldım. Barbar yapıştırdım kardeşim. Şöyle bir bomba yapıştırdım. Birisiyle V S atıyorum. Aa, elmasım ça-, çalma var mı acaba lan, bir saniye. Dur şunları bir aldım arkadaşlar. Hızı hemen kullanmayalım. Hız lazım oluyor. Şöyle on beş altın arkadaşlar bir tane daha sıkıcı yapıştırdım. Onun haricinde kardeşim şöyle on dokuz saniye sonra buradaki elmas madeni açılıyor arkadaşlar. Şöyle bomba yapıştırıyorum buraya. Buradan geliyorum, şu adamı bir dalalım. Dal kardeşim pinyata. Dur dur dur, şuradan arkadaşlar bir şey alalım. Buradan sıhhiyeci yapıştır. Neden sıhhiyeci aldım bilmiyorum arkadaşlar ama. Dur dur dur, şurada bir olay mevzu var kardeşim. Şurayı yapıştır. Burası bağcılara dönmüş. Bir saniye, bir saniye kalır şurada. Aa, elmas madeni açıldı. Elmas madeni şöyle yapıştır. Bir, birinci değiliz. Nasıl birinci değiliz lan? Nasıl birinci değiliz? Birinci burada. Birinci de V S girdim abi. Oy dur dur dur. Elmas cenneti var burada. Oğlum bizim karakter ölüyor mu lan? Bu ne? İki kişi kalmışız. Abi dur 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 dur. Şuradan on elmaslık şöyle bir sıkıcı yapıştır. Başka seçenek yok zaten. Birinci değiliz. Nasıl birinci değiliz? Nasıl birinci olamayız lan? Bir saniye dur dur dur. Şu ortada bir şey var. Ortada mevzu var arkadaşlar. yüz üç elmas ne oğlum, siz manyak mısınız ya? Elmas düşürebiliyormuşuz. Aa, oy beleş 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 beleşi buldum, yapıştıracaksın kardeşim. Nerede beleş oraya beleş? Lan ne oluyor? Ne oluyor? Kaç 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 kaç. yüz dört. Aa öldük lan, Allah belanı vermesin. Kaç kaç, ölüyorum. Ölüyorum. Kaç kaç kaç. yüz on dört, yüz on sekiz, kaç kaç. Oğlum kaçamıyorum. Ya reis ama ben kaçıyordum ya. Ulan var ya Supercell kesin bu konuda. Ya ama ben kaçıyordum abi. Bizim eleman dalmak için kaç. Neyse sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok şu anda. Sandık verecek mi acaba bize? Sandık aç diyor. Neyse arkadaşlar belki videonun sonunda adam gibi bir chest veririz. Bismillah. Aa kaybedince daha düşük sandık veriyormuş. Allah kahretmesin seni ya. Kesin iğrenç bir şey çıkacak. Greg çıktı evet. Yeni karakter gelmedi arkadaşlar. Başlangıç mücadelesi. İki savaş bitirme. Tamam buradan on bin altın direkt oyun bize veriyorum zaten. Kitapta ne var? Şuradan bir şeyler açtık arkadaşlar. Onlar şunları açtık. Tasarımlar falan güzel olmuş açıkçası. Bakalım kitaptan şunu açtık. Arkadaşlar şimdi kendi fikrimi söyleyeyim. Oyunun gameplay'inde bence eksiklikler var diye düşünüyorum. Çünkü atak tuşunun olmaması falan filan. Ya bilmiyorum ya. Sanki ben böyle tam saldırdım hissedemiyorum arkadaşlar. Ben ya karakterlerin kendi kendine saldırması falan filan bilmiyorum. Gameplay ben de şey olarak yani oyun ee, şöyle görsel açıdan değil de gameplay açısından iyileştirilirse güzel olur. Eğer arkadaşlar gameplay açısından tatmin edici bir yere gelirse ben bu oyunun üstünde e, düzenli olarak çekerim. E, sizler isterseniz size e, sizin için çekerim arkadaşlar ama bilmiyorum. Oyun şu anlık bilmiyorum, tam konuşmak da doğru olmaz bence. Şu anda bir şeyde zaten beta'da arkadaşlar. Yani Brawl Stars'tan daha güzel değil. Yani şu an tabii ki daha güzel olmasını beklemiyorum ama ben Supercell'in zaten on yılda bir oyun çıkarıyor. Yeni çıkacak oyunun çok çok efsane bir şey olması istiyorum arkadaşlar. Ondan dolayı ya bu oyun çıkacaksa bile bence bayağı bir geliştirilmesi gerekiyor arkadaşlar. Bilmiyorum arkadaşlar sizler ne düşünüyorsunuz ama oha karakterler kendi kendine konuşmuş burada.
Neyse arkadaşlar ee, ben oyuna e işte diyorum yani bilmiyorum arkadaşlar. Daha fazla bence e, güncelleme gameplay açısından bir iyileştirme getirilmesi gerekiyor. Neyse arkadaşlar umarım videoyu sevmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Günün sözünü de okuyarak hayatınıza uygulamayı unutmayın. Kendinize bakın. Görüşmek üzere ve Allah'a emanet olun.